Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, il protokolü, sivil toplum kuruluşları, şehit ve gazilerle gazi yakınlarının katılımıyla iftar yemeği verdi. Semazen gösterisi ve ney dinletisiyle iftar yapan davetliler unutulmaz bir Ramazan akşamı yaşadı. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık tarafından iftar yemeği verildi. Profesör Doktor Açık tarafından verilen iftar programına Elazığ Valisi Muammer Erol, AK Parti Milletvekili Şoray Alpay, Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu, Cumhuriyet Başsavcısı Musa Çatal, Adalet Komisyon Başkanı İsmail Sezgin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Baro Başkanı Adnan Demir, Vali Yardımcıları Ercan Çiçek ve Tarık Bahadır, Emniyet Müdürü Ayhan Buran, Baskil Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu, AK Parti İl Başkanı Ejder Açıkkapı, İl Müftüsü Peyami Güngör, Daire Müdürleri, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman'da, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, dernek başkanları, şehit aileleri, gaziler ve gazi yakınlarıyla çok sayıda davetli katıldı. Geniş katılımla gerçekleştirilen iftar yemeğinde ezan okunmasına dakikalar kala İl Müftüsü Peyami Güngör tarafından iftar duası yapıldı.
Senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin vermiş olduğun nimetlerle iftar ettik. Bizleri senin nimetlerini, kadri kıymetini bilenlerden eyle ya Rabbi.
Hafız Zülfü Uçar'ın seslendirdiği ilahiler eşliğinde iftar yapan davetliler, yapılan dualar ve sohbetlerle de farklı bir Ramazan akşamı geçirdi.
Nur üstüne nur yağar, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Ney eşliğinde çaylarını yudumlayan davetliler, semazenlerin yaptığı semah gösterisiyle de Ramazan ruhunu yaşadı.
Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah, hay kalbi zikrullah, la ilahe illallah.